İlk ve orta öğretim çağındaki öğrenciler 3 aylık tatilin ardından arkadaşlarıyla buluşurken bazı çocuklar ise yaşıtları kadar şanslı değildi. İşte onlardan bazıları. Çorum'da tarlada pancar sökümü yapan Şanlıurfalı çocuklar, aileleriyle birlikte tarım işçisi olarak çalışan çocuklar. Eğitim yılının ilk gününde okullarından yüzlerce kilometre uzaktalar. Şanlıurfa'dan Çorum'a aileleriyle birlikte çalışmaya gelen işçi çocukları, Çorum'dan sonra Çukurova'ya pamuk tarlalarında çalışmaya gideceklerini ve hasat sezonundan sonra okula döneceklerini söylediler. 13 yaşında 8. sınıf öğrencisi Aziz Mavi, tarladan kazandığı parayı kışın okul harçlığı yaptığını söyledi.
Okul harçlığını alıyoruz.
7 yaşındaki Mikail de tıpkı abisi gibi okulun ilk gününü tarlada geçirdi. Bu yıl 2. sınıfa geçtiğini söyleyen Mikail, ailesi Urfa'ya ne zaman dönerse okula devam edecek.
Okul için erken gideceğiz.